Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, bugün ülkenin en büyük savunma sanayi fabrikasından biri olan Krasmaş'ı ziyaret ederek, üretim birimlerini inceledi ve yönetimin raporunu dinledi. Bakan, uçuş denemeleri bu yıl başlayacak, iki bin yirmi ikide tamamlanması gerekiyor. Yine iki bin yirmi ikide ilk alay stratejik füze güçlerinin hizmetine girmeli. Somut yerini söylemeyeceğim, buraya yakın, diye konuştu. Bugün Şoygu başkanlığında toplantının düzenlendiği Krasmaş, başta Sineva kıtalar arası balistik füze olmak üzere çeşitli füze ve uzay teçhizatı ile silah ve mühimmat üretiyor. Bu fabrikada Sarmat ağır kıtalar arası balistik füzeler de üretilecek. Batı'da Şeytan iki olarak adlandırılan Sarmat'ın, halihazırda dünyanın en güçlü kıtalar arası balistik füzesi olan Voyevoda'nın yerini alması planlanıyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.